İkinci Haçlı Seferi'nde Haçlıların İslamiyet'i ve Türkleri yok etmek için geldikleri Anadolu'da çok ilginç bir örnek var. Yani bu Batı'da olsa kesinlikle bir senaryolaştırılır ve bunun üzerine en az 10 tane 20 tane film çekilirdi. Ben Türkiye'de bunu hayret ediyorum ki hala bugüne kadar bunun bir filmi çekilemedi. Ve bunun bir şeyim yani benim için bu bir ütopya. İnşallah bir gün gerçekleşir diye düşünüyorum. Yani Anadolu'da Rumlar Haçlılara ikinci Haç Seferi'nde büyük şey yapıyorlar, onları aldatıyorlar. Elbiselerine kadar alıyorlar, paralarını alıyorlar. Yarı çıplak halde aç bırakıyorlar. Ve en sonunda artık işe yaramaz olduklarında Rum kılavuzlar Haçları Türklere götürüyor ve Türklerin öldürmesi için Türklere bırakıyor. 7. Louis komutasındaki Haçlılar için bahsediyorum. Denizli ile Antalya arasında Korkuteli bölgesinde. Türkler bunlara karşı biraz savaşıyor. Bakıyorlar ki bu Haçlılar aç, hasta ve çoğu çok zayıf durumda, bitkin durumda. Derhal kılıçlarını kınlarına sokuyorlar. Ve bunları kendi obalarına götürüyor. Yaklaşık 4000 ila 5000 civarında bir Haçlıyı. Ve gidip onları tedavi ediyorlar, yediriyorlar, içiriyorlar ve onların bakımlarını yapıyorlar. Ve bunun neticesinde İslam'ı ve Türkleri Anadolu'da yıkmak ve yok etmek için gelmiş olan bu Haçlılar, 5000 kişilik Haçlı ordusundan 3000 kişisi kendi isteğiyle İslamiyet'e giriyor.
Etkileyici bir hikaye.
Dünya tarihinde böyle bir şey yok. Türklerin bu misafirperverliği karşısında Türkleri yok etmek için geldikleri Anadolu'da Haçlar Müslüman oluyor.
<laughs> Haşim Bey niye güldünüz? Siz gülünce ben de güldüm.
Hikaye hoşuma gitti, o
Ve
Ha, hoşunuza gitti
yüzden güldüm.
bunu da kim anlatıyor?
ondan, tamam. Kim?
7. Louis'nin vakanüvisti Odo de Deul, tarihçi, vakanüvist kendi Haçlı Kroniğinde bunu anlatıyor ve en sonunda şöyle bitiriyor.
Mustafa Demir anlatıyor.
Ey kahpe merhamet! En keskin kılıçların bile bir şey yapamadığı kalpleri nasıl lime lime parça parça ettin? Nokta.
Ama çok da büyük rakam, 4000-5000 kişiden bahsediyorsunuz.
Tabii.
Bu muazzam bir rakam ve muazzam bir hikaye.
Tabii ki. Tabii ki. Yani bu Türklerin hangi çerçevede toplumsal hayata başarılı olduğunu gösteriyor. Bir de burada Claude Kahn'in bir görüşü var. Yani tespiti var. Bunu da vurgulamamız gerekiyor. Haçlı seferleri yani Büyük Selçuklular açısından bu kadar medeniyet inhitatına sebep oluyor. Coğrafi yolları, efendim baharat ve ipek yolunu batıya geçen Levant şehirlerini kontrol altına alıyor. Ama buna karşı Anadolu'da da bir medeniyet sentezine sebep oluyor. Çünkü İslam dünyasından tecrit olan, kıyılardan çekilen Türkler mecburen Anadolu'da Hristiyanlarla ortak bir yaşamı oluşturuyorlar. Burada ya kendi kültürlerini terk ederek Hristiyanlaşacaklar ya da orijinal bir Türk-İslam sentezi oluşturacaklar. Ve bunu Türkler Anadolu'da gerçekten gerçekleştirebiliyor.
Peki. Peki.
Ve en son bir şey ifade edeceğim. Sporus Vryonis diyor ki, bir yüzyıl içinde Hristiyanlar o düzeye geldi ki, Hristiyanlar Anadolu'daki Rumlar Kültürel olarak Türkleştiler. Sadece dinen Hristiyan kaldılar. Bu Anadolu Türklerinin büyük başarısıdır efendim.